Ee, şimdi bu videomuzda finans muhasebe modülünün tanımlar bacağıyla alakalı banka, masraf ve indirim tanımları olan basit tanım ekranlarımız kaldı. Onları tanım, anlatacağız. Banka tanımı, e, bankanın sadece ismini, kimlik bilgilerini tanımladığımız e, kısımdır. Çok basit bir ekran. Yeni kayıt butonuna basıp öncelikle banka kodunu, e, örneğin İş Bankası, Türkiye İş Bankası gibi bir kod verip Türkiye İş Bankası gibi tanımını yapıp kaydediyoruz. Burada bankaya ait hesap tanımlarını daha önceki videomuzda anlattığımız kasa hesap tanımları kısımlarından yapmıştık.
Hı hı. Oradan.
Burayla oranın bir bağlantısı yok. Hesap tanımı kendi başına nitelikli bir kart. Banka tanımı kısmı sadece çek senet kısımlarında, özellikle çek kısımlarında e, çekin ait olduğu bankanın iletişimini sağlayabilmek için tanımlanacak bir karttır. Daha sonrasında kaydet butonuna basarak gerekli banka tanımını oluşturmuş.
Yani o çekleri e, biraz önce oluşturduğumuz işte kasa ve bankalara atamıyoruz o zaman. Bundan mı kullanıyoruz? Mesela elim çek aldık.
Evet.
Onu nereye atacağız? Bankaya veriyorum ben mesela tahsil için.
Tamam. Ta, bankaya siz aslında hesaba veriyorsunuz.
Yani hesaba veriyorum.
Onu hesaba veriyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla orada hesabınızı kullanıyor olacaksınız. Ama şu bankanın şu hesabı diyebilmek için bankayı da buradan tanımlamış oluyorsunuz. Yani hesabı başka yerden, bankayı da başka yerden tanımlıyoruz biz de.
Anladım.
Banka tanımından sonra e, masraf tanımlarından bakalım. Masraf gider tipi tanımlarımız. Daha önceden tanımladığımız bir gider tipimiz yok. Yeni kayıt diyoruz. Masraf gider tipi örneğin yemek. Açıklamasına da yeme içme masrafı diye tanımlayabiliriz. Başka neler açılabilir? Sınır sayıda istediğiniz kadar. Örneğin ee, genel gider de olarak da alıştırabilirsiniz. Fatura giderlerinizi örneğin elektrik faturası deyip bunları kopyalayıp aynı şekilde yapabilirsiniz.
Raporlamada detaylı açmamız raporlamada bize
Detay. Evet evet ne kadar açarsanız o kadar detaylı. Ee, çoğunlukla kullanacağınız masraflarda mesela banka havale tarafında yaptığınız havale masraflarınız, E F T masrafınız için E F T havale masrafı mesela çok kullanılan masraf tiplerinden biri. Bunları tanımlayıp bu şekilde masraf gider tiplerinizi oluşturmanızı hem kasada hem bankada masraflar, masraflar olacak hesap, evet, masrafları girden tanımlıyoruz.
e, hem bankada oluşacak masraflar hem de normal kasada masraflar.
Bir de indirim tanımlarımız var. İndirim tanımları fatura kısmında kullanılacak. Fatura üzerinde yapacağımız indirimleri, satır bazında indirimler, e, dip iskontolar veya özel indirimlerin bir indirim grubuna bağlanmasını sağlayabiliriz. E, burada yapacağımız indirimleri tip olarak buradan tanımlıyoruz. Örneğin e, Personele yapılan satış. Bu bir indirim tipi tanımıdır.
Hı hı.
Diyelim ki e, personelinize bir satış yaptınız. Ürünün satış fiyatı on T L. Siz fatura üzerinizde yüzde elli indirim uyguladınız. Bu yüzde elli indirimin neye konu olduğunu raporlamalarda görebilmek istiyorsanız, evet rakamsal değil de konu başlığını görmek istiyorsanız burada indirim tip tanımlarını faturada kullanmak üzere tanımlıyoruz.
Hı hı. Neden indirim yaptık?
Bu tanımlama sonrasında faturamızın içerisinde, faturanın içerisine gelelim. İndirimler kısmında personel yapılan satış kısmı buraya karşımıza geliyor. Yanına indirim tutarını, burada yaptığımız indirimin ne kadarını bu buna, ne kadarını diğer indirim konularına olduğunu söyleyebiliriz.
Oranlar.
Başka müşterilerde de kampanya ismi gibi de kullanabiliyorlar bunları. Örneğin üç al iki öde indirimi
Ya bu perakende de daha çok kullanılacak şey.
gibi. Evet, bu tip tanımlamalarda sağlanabiliyor.
Hı.
Ee,
Veyahut da nakit indirimi vadeli, geç vadeli de olmaz ama nakit indirimi.
olabilir. Yani e, dediğim gibi indirim tipi, indirim tipini nasıl konu başlığı uygulamak istiyorsanız buradan tanımlayıp açabiliyorsunuz.
Peşin indirimi olabilir. Hı.
E, bu video biraz kısa ama üç tane ekran anlattık. Burada bitirelim. Tanımlar kısmı böylece finans muhasebe